Eğer lige yabancı hakem gelmezse Galatasaray şampiyon olamayacak. Fenerbahçe yönetimi Acun Ilıcalı'nın bu hamlesine onay vermedi. Sonuçta böyle oyuncular egolu oyuncular. Son iki sezondur beraber çalıştığı atletik performans uzmanından ayrılmış. Galatasaray'ın hedefi bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamak. Karşı karşıya oynayan savunma oyuncularının Allah yardımcısı olsun. Artık kazanma alışkanlığı edinmiş bir takım var. İlkini yaşadın, ikinciyi yaşama ihtimalin yüksek eğer güçlü dönmezsen.
Herkese merhabalar. Yeni Açık ekranlarında Cimbom Manşet'te Yakup Çınar'la birlikteyiz. Yakup Çınar hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Çağatay. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani Galatasaray'la ilgili yine konuşacağız tabii ki. Galatasaray kaç programdır yenilmiyor?
Galatasaray bu sezon bu sezon Avrupa dışında maç kaybetmedi.
Sayamadık değil mi? Yani Ağustos ayında dediğin gibi üç hafta içinde üç mağlubiyet var. Bir Beşiktaş Süper Kupa, iki tane de işte Şampiyonlar Ligi ön eleme. Ondan sonra maç kaybetmedi.
Evet.
Kazanarak devam ediyor. Lig ikincisi Samsunspor'da mağlup etti. Ne diyorsun?
Bir kere şöyle, Icardi'ye saygı maçıydı. Icardi sakatlandıktan sonra biliyorsun ciddi sakattı. Sezonu kapattı. Onunla ilgili detayları birazdan veririz zaten ama Icardi'ye saygı maçıydı. Osimhen tek forvet çıktı. Szalai biraz daha yakın oynadı kendisine. Okan Hoca yine cesur bir oyunla sahadaydı. Zaman zaman üçlü, zaman zaman beşliye döndü. Sağ bek üç kere falan değişti. Sol bek iki üç kere değişti. Maç içinde bu kadar taktik değişiklik çok az hatırlıyorum başka bir maçta. Ona rağmen Galatasaray kazanmayı bildi. Avrupa'dan dönmek, o Tottenham maçındaki performanstan sonra iyi bir şekilde dönmek hem de Samsunspor karşısında Galatasaray adına sevindirici tabii ki. Çünkü puan kayıpları çok yaşanıyor bu tarz maçlarda. Tottenham gitti kendi liginde yine kaybetti mesela. Onun dışında Manchester City kaybediyor. Barcelona kaybedebiliyor. Yani Avrupa'da bugün baktığımız zaman beş büyük ligde neredeyse kaybetmeyen takım yok. Bir Sporting Lisbon'un muhteşem performansı var. Arda arda kazandılar. Amorim de zaten Manchester United'ın başına geçti.
Aynen.
Okan Hoca'nın inanılmaz bir performansı var. Her maça farklı oyuncu tercihleriyle çıkabiliyor. Farklı sistemlerle çıkabiliyor ama artık kazanma alışkanlığı edinmiş bir takım var. Samsunspor da bu ligin önemli takımlarından bir tanesi ama ona rağmen iyi bir oyunla kazanmayı başardı. Osimhen'in muhteşem performansı, ayakta alkışlamak lazım. Galatasaray milli araya aslında tam böyle yorulduğu dönemde denk gelmesi de onlar için avantaj. Güzel bir galibiyet oldu. Galatasaray taraftarı inanılmaz mutlu. Hep şunu söylüyorum. Bu ülkede fiyat performans açısından paranın karşılığını aldığın nadir yerlerden bir tanesi Rams Park.
Güzel.
Gerçekten o verdiğin paranın karşılığını fazlasıyla alıyorsun. Son üç maç, dört maç, her maç dört gol, beş gol izleyebiliyorsun. Futbolda nadir böyle şeyler. O yüzden Galatasaray'ı kutluyoruz. Okan Buruk'u kutluyoruz. Galatasaray yönetimi bu kadroyu kurduğu için e, tebrik ediyoruz.
Evet, oynanan güzel futbol gerçekten tribünlere de yansıyor, atmosfere de yansıyor diyelim. Tottenham maçında özellikle inanılmaz bir atmosfer vardı. Tribünler iyi olunca takım da kendini iyi hissediyor, iyi oynuyor. Osimhen'in inanılmaz bir performansı var. Ne diyorsun?
Valla dokuz maç, sekiz gol, dört asist, tamam, dünyanın önemli golcülerinden bir tanesi ama buraya uyum sağlaması bir kere önemliydi. Saha içi dışında, saha dışında da gerçekten karakterli bir oyuncu olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Sonuçta böyle oyuncular egolu oyuncular ama bakıyorsun Osimhen gol atıyor, Icardi'nin se- e, gol şarkısı çalıyor. Bunlar hiç aldırış etmiyor. O mixzone dediğimiz alan, gazetecilerin beklediği alanda herkese karşı inanılmaz saygılı, sempatisi var. Herkese karşı çok iyi davranıyor. Galatasaray taraftarı keyifle izliyor. Sezon sonuna kadar da keyifle izlemeye devam edecek. Ocak ayında gitmeyeceğini zaten kendisi söylemişti. Ama Galatasaray yönetiminin şu ana kadar bonservisiyle alakalı bir girişimi olmadığını geçen yayında da bahsetmiştik. Şu ana kadar Osimhen'in menajeriyle ya da Osimhen'le hani bonservisini alalım, işte ülkenin büyük operatörlerinden bir tanesi büyük bir sponsorluk verecek tarzında çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını geçen programda zaten anlatmıştık. E şu an için tabii ki bonservisi zor. Bu performansı gösterdiği süre boyunca dünyanın en iyi kulüpleri kendisini mutlaka isteyecek. Onu söyleyelim. E, harika performans izliyor. Galatasaray taraftarı gideceği güne kadar keyifle izlemeye devam edecek. Bu performansı devam ettirirse muhtemelen otuz rakamlarına çok rahat ulaşacak gibi duruyor. Abi enteresan yani adamın <laughs> uzanamadığı, alamadığı top yok. Yani onunla karşı karşıya oynayan savunma oyuncularının Allah yardımcısı olsun. Çok enteresan. Onunla ilgili bir iki özel bilgi daha paylaşalım Osimhen'le ilgili. Aynı maskeyle çıkıyor. Uğurlu bir maskesi varmış. Bu arada transferin gerçekleştiği gün aslında valizi kayboluyor. O valizin içinde o maske. Sonraki gün buluyorlar. Uçakla gönderiyorlar. İlk geldiği günden beri hep aynı maskeyle çıkıyor. O maske onun için çok uğurlu. Yani ekstra başka bir maskeyle çıkayım diye yanaşmıyor. Bir de ilk golü attıktan sonra Florya çalışanlarına böyle hediye aldı diye sosyal medyada haberler çıkmıştı. Bu da gerçek değilmiş. Onu da söyleyelim. En azından doğru bilgiyi paylaşalım.
Peki o zaman tekrar maça dönelim. Ee, çalınan iki penaltı var. Penaltılarla ilgili yorumu nedir acaba?
Şöyle, geçen hafta da bu yapıdan bahsetmiştik. Ben ne demiştim? Yapı değil algı demiştim. Bahane demiştim. Yani Galatasaray lehine bir yapı varsa dünkü penaltılar çalınmazdı abi. Dün bütün hakem hocaları, Galatasaray yönetimi isyan etti. Okan Hoca çıktı, penaltılarla ilgili konuştu. E, penaltıyla uzaktan yakından alakası olmayan pozisyonlar. Son iki sezonda, üç sezonda yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe lehine otuz sekiz tane penaltı kararı çıkmış. Galatasaray lehine çalınan penaltı yirmi sekiz. Arada on penaltı farkı var ki geçen sezon üç puan farkla Galatasaray şampiyon oldu. Hep şunu söylüyorum. İşi kartlara vurmaya çalışıyorlar ama Galatasaray zaten Avrupa Ligi'nde de kart görmüyor. Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var. Galatasaray'la mücadele edebilmeniz için en az Galatasaray'a kadar iyi oyuncularınızın olması gerekiyor. Savunma hattı aynı şekilde, orta saha aynı şekilde, forvet hattı aynı şekilde. Beşiktaş'ın geldiği durum ortada. Bunu sadece teknik direktöre bağlayabilir misin? Hayır. Hakemlere bağlayabilir misin? Hayır. Ama Kadro iyi mi? Değil abi. Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var. Galatasaray üç sezondur hep iyi kadrolarla mücadele ediyor ve sonuca gitmeyi biliyor. O yüzden dünkü penaltılar da komediydi gerçekten. Hakemler üzerinde zaten baskı yaratılmaya çalışılıyor. Yaratılan bu baskı sonrasında Galatasaray aleyhine böyle kararlar çıkması isteniyor. Nitekim dün de amacına ulaştı saha dışında yapılan algılar. Galatasaray yönetimi de Sayın İbrahim Hatipoğlu çıktı konuştu. Galatasaray yine kendi sitesinden kazanmasına rağmen çıktı konuşma yaptı. Şunu söyleyeyim Çağatay. Bunu yanlış hatırlamıyorsam geçen sezonun ortalarında söylemiştim. Eğer yabancı hakem gelmezse Galatasaray şampiyon olamaz demiştim. Şu an aynı şeyi söyleyeceğim. Eğer lige yabancı hakem gelmezse Galatasaray şampiyon olamayacak bu hakemlerle. Çünkü diyorum ya, saha dışında yapılan algı şu anda işlemeye başladı. Aslında istenen buydu.
Aslında yapı konusunun ters bir algı e, yarattığını ve Galatasaray'ın aleyhine bu sefer daha fazla penaltıların çalındığı ya da Galatasaray'ın penaltılarının çalınmadığını mı söylüyorsun?
Kesinlikle katı, kesinlikle, kesinlikle. Geçen sezon diyorum ya, yani Sayın Ali Koç en büyük iyiliği Galatasaray'a yapmıştı. Yoksa o Sivasspor maçındaki Fenerbahçe aleyhine verilen bir karar, e, penaltı vardı. Yani Sivasspor lehine çalınan bir penaltı vardı. Onu Türkiye Ligi'nde hiçbir V A R hakemi o penaltıyı veremezdi. Aynı zamanda orta hakem de veremezdi. Yabancı hakem objektif bakıyor. O yüzden bu saatten sonra ya Galatasaray aleyhine altı tane penaltı çalınmış ve bu penaltıların en az dört tanesi beş tanesi tartışılabilecek penaltılar. O yüzden bu federasyon mutlaka yabancı hakem getirmeli bu tartışmaların sona ermesi için. Büyük ihtimal e, M H K değişecek zaten. Öyle gözüküyor bu milli arada. Çünkü hiç kimse memnun değil. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da çok büyük laf etmişti. Ama futbolda ne büyük laf edenler var. Ali Koç da bırakacağım demişti. Sahadan çekeceğim demişti. O yüzden büyük lafları yiyebiliyorsunuz. Bu lige acil yabancı hakem lazım. Acil yabancı V A R hakemi lazım. Yoksa ben bu ligin adil biteceğini düşünmüyorum.
Herkesin isteği yabancı hakem oldu. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek, hep beraber göreceğiz. O zaman başka bir konu. Biraz sıkıntılı bir konu. Icardi ne zaman sahalara dönecek?
Icardi üzücü, gerçekten çok üzücü. Zeminle alakalı olduğunu söyleyenler var. Hayır. Ondan sonra kendisinin performansıyla, antrenmanlarıyla alakalı olduğunu söyleyenler var. Hayır. Abi çapraz bağ yirmi iki yaşında da on sekiz yaşında da yaşayabileceğin sakatlıklardan bir tanesi. Ne zaman geleceğini bilmiyorsun. E, o yüzden şanssız bir sakatlık yaşadı. Sezonu kapattı. Tabii ki Galatasaray yönetiminin bu arada hiçbir şekilde lisansı dondurulmayacak. Eğer golcü transferi yapacaksa da zaten yapacak Galatasaray yönetimi. altı ayla sekiz ay arası. Galatasaray'ın hedefi bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamak. O finale yetişme umudu var tabii ki Galatasaray yönetiminin ama çok mümkün gözükmüyor. Biraz Icardi'nin çalışmasıyla da alakalı. Bu sakatlık öyle bir sakatlık ki ilkini yaşadın, ikinciyi yaşama ihtimalin yüksek eğer güçlü dönmezsen.
Evet.
Sonuçta Icardi de otuz bir yaşında. Geçmişte Zaniolo çok genç yaşta yaşadı bu sakatlığı. Merih Demiral kariyerinin en iyi döneminde yaşadı. O yüzden Hani sezonu kapattı. Okan Hoca da dedi zaten önümüzdeki sezon bizle birlikte olacak. Galatasaray takımının, taraftarının her zaman yanında olacak Icardi. Öyle gözüküyor. Psikolojik olarak büyük destek verecek. Dediğim gibi bu sezon Galatasaray'ın yanında olma ihtimali düşük.
Evet, sezon sonuna doğru aslında iyileşecek gibi gözüküyor ama muhtemelen risk edilmeyecektir dediğin e, sebeplerden ötürü. Çünkü ikincisi yaşanma riski çok yüksek. Muhtemelen devre arasında güçlenecek ve önümüzdeki sezon dönecek gibi gözüküyor diyelim. Geri dönelim Barış Alper'e. Performansı ile ilgili düşüşte olduğu söyleniyor. Katılıyor musun? Neden?
Aslında sezonu fena başlamamıştı. Geçen sezon toplamda yanlış hatırlamıyorsam yetmiş maç oynadı. Bu onun adına tabii ki sezon için dezavantajlı bir durumdu. Aynı zamanda gittiği milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir performans ortaya koydu. Bu sezona da iyi başlamıştı ama zaman zaman tartışılıyor tabii ki performansı. Okan Hoca bazen onu sol bekte oynatıyor, bazen sağ bekte oynatıyor. Hücumun sağında solunda izleyebiliyoruz zaman zaman. Ama aldığım bilgi şu yönde. Son iki sezondur beraber çalıştığı atletik performans uzmanından ayrılmış. Onun ciddi anlamda katkısı vardı Barış Alper'in performansına. Şu an ekstra e, bence negatif etkiledi.
Yani negatif etkiledi diyorsun bu ayrılık.
Çünkü sadece Çağatay ekstra çalışma değil, dinlenme de çok önemli. Doğru dinlenme de çok önemli.
Kesinlikle.
Bu tarz futbolcuların sadece takım antrenmanıyla belli yerlere gelmesi zor. Ekstra çok çalışması gerekiyor. Ben geçen sezon net biliyorum. Barış normal iki saat antrenmansa onun dışında dört saat falan çalışıyordu. Ekstra işler yapıyordu. Ama son iki sezondur beraber çalıştığı o atletik performans uzmanıyla bu sezon çalışmıyor. Bence onun adına negatif bir durum. Çünkü güçlenerek yoluna devam ediyordu. Geçen sezonla bu sezonki Barış arasında bence dağlar kadar fark var. Yine milli takıma gitti bu yorgun dönemin ardından. Yani bir şekilde doğru insanlarla buluşması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Onunla ilgili de şu bilgiyi verelim yine Barış Alper'le ilgili. Yakın zamanda bir sponsorluk anlaşması imzaladı. Florya çalışanlarına güzel bir jest yapmış. O sponsorluk şirketine bütün çalışanların ayak numarasını gönderiyor ve hepsine ayakkabı hediye ediyor.
Hmm. Güzel. Güzel jest.
Güzel bir hareket. Bu konuyla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Hiç konuşulmayan bir isim var mesela. Günay. Arka planda kalmış oyunculardan bir tanesi ama ona rağmen böyle oyunculara ekstra moral vermeye çalışan, Okan Hoca'ya yardımcı olmaya çalışan isimlerden bir tanesi. Florya çalışanlarına en çok destek olan oyunculardan bir tanesinin de Günay olduğunu burada söyleyelim.
Evet, Günay'ın da gerçekten e, sık sık adının geçtiği, bu kadar on bir oynamasa da kulüpte içeride adının geçtiğini de söyleyelim. İçerideki havaya olumlu bir katkısı var. İç transfere geçelim. Son durum nedir?
Galatasaray Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakçı'yla prensipte anlaştı. Bu oyuncuların maaşlarında iyileştirme yapılacak, sözleşmeleri uzatılacak. Resmi olarak yakın zamanda artık açıklanması bekleniyor. Yunus'la da yakın zamanda yine masaya oturulması bekleniyor. Asıl Sözleşmesinde iyileştirme yapılması gereken oyuncu Yunus Akgün. Bu sezon ortaya koyduğu performans zaten ortada. Yakın zamanda Galatasaray yönetimi resmi olarak da hem Abdülkerim hem Barış'la alakalı o sözleşme detaylarını açıklayacaktır.
Evet, santrafor kısmına geçelim istiyorsan. Ee, Galatasaray'ın çok iyi santraforları var fakat Icardi sakatlandı. Devre arasında golcü transferi yapılacak mı?
Bence yapılacak ama Icardi'nin yerine yapılmayacak. Yani Icardi'nin lisansı devam edecek.
Hı hı.
Burada gönderilmesi gündemde olan isimler vardı. Muhtemelen devre arasında Ziyech'le yolların ayrılması bekleniyor şu anda. Okan Hoca'nın en azından istediği performansı sahaya yansıtamıyor. Oynamadığı için bence o da rahatsız. O da kendisine takım bakıyordur şu anda. Yusuf Demir yine süre bulamayan oyunculardan bir tanesi. O yüzden Galatasaray'ın devre arasında mutlaka ofansif gücü yüksek, forvet olmasa bile kanat forvet transferi yapmasını bekliyorum. Burada bir isim söyleyeceğim. Herhangi bir görüşme yok ama ihtimal söz konusu. Eyüpspor forması giyen Ahmed Kutucu. Arda Hoca'yı kutlamak lazım. Sezona muhteşem bir başlangıç yaptı. Eyüpspor'da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Şu anda ilk dört içerisindeler. O takımın da en kilit oyuncularından bir tanesi Ahmed Kutucu. Arda Hoca'nın da onun üzerinde büyük emeği var. A milli takıma kazandırdı bu oyuncuyu. Galatasaray'ın devre arasında ismi gündeme gelebilecek oyunculardan bir tanesi diyebiliriz.
Evet, o zaman geçelim. Ee, benim gündemdeki son maddem. Acun Ilıcalı'nın çağrısı ile ilgili bir gelişme var mı? Bunu söyleyeceğim. Bundan sonraki süreçte Galatasaray tarafında bir adım atılacak mı? Nedir son durum?
Galatasaray bu defteri kapattı. Çok kısa özet, özet geçeyim.
Kesin. Son.
Aynen öyle. Çok kısa özet geçeyim. Evet, bu taleple ilgili ilk açıklamayı İbrahim Hatipoğlu yapmıştı. Sonrasında Fenerbahçe resmi olarak kendi sitesinden açıklama yaptı. Gelin işte yurt dışından objektif hakem getirelim. Son iki sezon ve bu sezonu inceleyelim diye.
Hı hı.
Galatasaray bunu kabul etti. Bunun üzerinde Sayın İbrahim Hatipoğlu ve Acun Ilıcalı aralarında görüşmeler vardı. Ama bu görüşmeler devam ederken bence Fenerbahçe tarafı bu sürecin devam etmesini istemedi ve Acun Ilıcalı bireysel olarak kendi Twitter hesabından sadece bu sezon pozisyonları araştırılsın diye bir tweet attı, bir paylaşımda bulundu. Şimdi senle ben mütabık oluyoruz bu konuda ama senin hiç haberin olmadan ben sadece bu sezonla alakalı yapılsın diye paylaşımda bulunuyorum. Sen de diyorsun kardeşim hani bir terazi var, o teraziye gelmeyi Galatasaray çağırıyor. Diyor ki gelin teraziye. Hep konuşuyorsunuz. Şampiyon olan biziz. Bizim hani gocunacak bir tarafımız yok ya da araştırmasını istediğim, istemediğimiz bir pozisyon yok. Gelin araştıralım. Biz alnımızın akıyla şampiyon olduk. Sıkıntı yok. Bu sezonki pozisyonlardan da herhangi bir çekincemiz yok. Yapıldıysa hatalar zaten sizin lehinize yapıldı bu hatalar. Ama bence Acun Ilıcalı geçen sezon, çünkü Fenerbahçe şunu söylüyordu. Bu ligin gerçek şampiyonu biziz diyorlardı. Şimdi geçen sezon araştırıldığı zaman Fenerbahçe aleyhine bir karar çıkması durumunda gerçek şampiyon Fenerbahçe'ydi diyeceklerdi. O yüzden bence Fenerbahçe yönetimi Acun Ilıcalı'nın bu hamlesine onay vermedi. Bence Ali Koç onay vermedi. O yüzden işi bireyselliğe döküp masadan kalktı Fenerbahçe tarafı. E, Galatasaray tarafında bundan sonra hiçbir şekilde bu tarz söylemlerin içerisine gireceğini düşünmüyorum. Bu defter kapandı. Fenerbahçe belki kendisi çağıracak hakemleri, pozisyonları araştıracak ama araştırsa bile bence burada Galatasaray'ın şampiyonluğu, hak edilmiş şampiyonluklar. Eğer böyle bir düşünceniz varsa gidersiniz federasyona başvurursunuz, dava açarsınız, onu yaparsınız, bunu yaparsınız. Sizin istediğiniz hakemlerle, şimdi M H K'ler, sizin onay verdiğiniz M H K'ler, e, seçilen Türkiye Futbol Federasyonu başkanları, sizin güvendiğiniz dediğiniz Türkiye Futbol Federasyonu başkanları. O yüzden Galatasaray'ın bu saatten sonra hiçbir şekilde bu konulara müdahil olacağını düşünmüyorum.
Yani bu konuda da aslında bir doğru kelimesi yüzleşme görmeyeceğiz. Ee, anladığım kadarıyla Galatasaray tarafı bu işle ilgili tamamen e, bıraktı.
Aynen öyle.
Ben de başka soru yok. Ağzına sağlık, senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Şöyle, yakın zamanda Galatasaray Kulübü çalışanlarına yüzde yirmi beşlik bir zam yapılıyor. Yıllık olağan zam.
Tüm çalışanlara.
Tüm çalışanlara yapılıyor ama aldığım istihbarat Florya çalışanlarının maaşlarının oldukça düşük olduğu ve bu çalışanlar arasında ciddi rahatsızlık yarattığı konusu. Bence yönetimin bu konuya el atması gerekiyor. Çünkü kulüp tarafında yeni işe girenler ya da Florya'da yeni işe girenlerin hepsinin yüksek maaşla işe başladı ama eski çalışanların, o emektar insanların hala düşük maaşlar aldığı bilgisi var. Bunu da paylaşmak istedim. Şöyle gündemime bakıyorum. Beşiktaş maçından sonra bir milyon euro prim verilmişti. Onu bir kez daha söyleyeyim. Geçen sezonun şampiyonluk primleri ve bu sezonun primleri dahil hepsi dört taksite bölünmüş ve ilk taksite ödenmiş Galatasaraylı futbolculara ve çalışanlara. Bu bilgiyi de paylaşalım. Benim gündemimde bu kadar.
Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Yayını beğenirlerse aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olursanız seviniriz. Önümüzdeki hafta yine Cimbom Manşet programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.